Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videoda sizlerle birlikte P U B G Mobile'da oyuna yeni gelen King of Kung Fu Bruce Lee'nin çarı mı gelmiş diyeyim, ne diyeyim, bir şeyler gelmiş işte. Bunların hep birlikte sizlerle birlikte incelemesini sağlayacağız arkadaşlar. Hiçbir şeye daha tıklamadım, bu ödülün kilidini açmak için bilmem ne vırt zırt diye bu şekilde ilerliyor da. Ama hiçbir şeye daha dokunmadım. Sizlerle birlikte de öğrenmek istiyorum arkadaşlar. Daha fazla kutu açılımının gelmesini istiyorsanız ve bana destekte bulunmak istiyorsanız, ki kardeşlerim zaten bana destekte bulunacağına eminim de, hatırlatma babına söylüyorum. Like atarak kanalımıza da abone değilseniz de abone olup bildirimleri açarak destekte bulunabilirsiniz. Şimdi, şimdi şurada sol alt tarafta yükseltme ödülü diyor. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Kalıcıya yükselt, nihaiye yükselt, ıttıraya yüksek, zıttıraya yüksek. Tamam. Bruce Lee ejderha kükreme maskesi ve setini veriyor bize. üç bine bunu yükseltiyorum ilk başta. Ve bunları ha ha uuu, tamam. Bunları şeyle şeyle açıyorsun. Tak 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 diye açıyorsun.
Tak tak tak.
Tamam, ben anladım bunun derdini.
Aynen.
O zaman yükseltme ödülü. Direkt yükseltmeyi seçiyorum arkadaşlar hazırsanız. Direkt ben bunu kalıcı olarak yükseltiyorum. üç bin U C'ye bunu bir aldım. Tamam bak, bundan yana sorunumuz yok. Tamam, bunu aldık nihai. Şimdi ben sonuncu seviyeye gelmek istiyorum. Benim bunun için U C ile aç. Aynen. U C ile açıyorum arkadaşlar. Evet, bu seti istiyoruz. Bir de
Head towards the mark.
ama
Head towards the mark.
tabii İngilizce, Bruce Lee İngilizce baba, yani yapacak bir şey yok. O yüzden biz de bundan tak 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 alacağız. Bir de bunu yapmışlar. Bruce Lee'nin Ruhu Ray setini de yapmışlar. Güzel, keyifli. Vallahi bir şey diyeyim mi? Şu an karakterim kadın olduğu için böyle erkekte de bu şekilde duruyor. Kesinlikle alabileceğimi düşündüğüm bir set oldu. İlk onludan alıyorum arkadaşlar o zaman. Hayırlı uğurlu olsun diyelim mi? Tamam demeyelim. Olur, olur öyle. Onlu onlu vuruyorum. Bunda direkt animasyonu kapat falan hiçbir şey yok. Tak. Tamam. Sorun yok. Kapat. Savaş. Kapat. Sağa dön. Tıkla. U C ile aç. Onluyu vur, geldi. Gelince bir anda ekrana şu şekilde parlaması gerekiyor ki geldiğini anlayalım. Ee, tamam.
Evet.
Onlu. Huh, sorun yok. Onlu. Kanka bir şeyler. Bir şey. Tamam. Aa. Tamam. <laughs> Bir dakika. Niye bozayıya dönüyor?
Abi deli misin?
Tamam. Bunu aldık. Oğlum başka bir şey çıktıysa ve biz görmediysek bu arada. Yani nereden anlayacağız? Anlayamayacağız değil mi? Bir dakika. Alınma tarihi. Tamam, bir şey çıksaydı görürdük herhalde burada. O kadar da değil diye düşünüyorum. Tamam, ben oraya tekrardan geleyim abi. Bruce Lee abi. Bruce Lee abi gel bakalım buraya. Bunlar ne? Tavayı al diyor. İşte maskeyi ver diyor. Maskeyi de al diyor. Maskenin ödülünü şimdi aç diyor. Ve biz buraya kadar aslında açılım sağlayabiliyoruz bunları da. iki bin bilmem kaç U C son aşamada da ne yapacağımızı bilmiyorum. Şimdi vurmaya devam ediyorum. Bunu aldığımıza göre tamam birader sen sakin ol.
Head towards the mark.
Diğer setleri alalım o zaman. Hadi hayırlı uğurlu olsun mu diyesek mi, ne desek mi? Artık güzel şeyler gelsin. Set gelsin.
İşte bu. Bruce Lee abim işte bu. Tamam ya. Tamam. Bunu da aldık. Şimdi bunun başını alacağız. Bir de bunun altını alalım. Bunu da alalım. Bunu da alalım. Bunu da alalım. Her şeyi alalım. Vurdum. Hadi abi bir şeyler gelsin. Gelsin tamam, o zaten en baştaki seti aldık ama. Olsun. Arka arkaya vurmaya devam ediyorum. Tamam, bunu da aldık. Becerimizi de aldık. Artık Bruce Lee'nin şeyi nerede? Neydi bunun emojisi? Böyle takılacağım işte. Böyle tak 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 yapacağım. Oyunun içerisindeki düşmanları tak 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 vuracağım arkadaşlar. Hazır mıyız? Vurdum. Güzel. Diğer setler gelsin. Hatta şunun bir başını alabilir miyim lütfen ya? Bak kadın da hiç yakışmıyordu. Erkek de güzel duruyor şimdi. Yalan yok. Şunun başını aldım. Hayırlı uğurlu olsun başı. Başı hayırlı uğurlu olsun. Başını aldık. Başı bizimle birlikte. İçi senin, dışı benim. Soğutmamız lazım. yirmi bin U C'nin. Tamam.
Hoca beni bugün sınıyor, biliyor musun?
yirmi bin U C'nin. Bak yirmi bin U C'nin. Oğlum biz zaten buraya kadar açmadık mı ya? Oğlum zaten bunları almadık mı? Bruce Lee efsanevi savaş bilmem nesi. Oğlum bununla bunlar aynı değil mi lan? Değil kanka, bayağı bildiğin. Bu ne? Sarı mumya mı? <laughs> Sarı mumya seti gelmiş oyuna. Bu ne? Vurayım onu. Hadi artık. Başını alayım. Başı. O da olur. O da olur. O da olur. Kızamıyorum. Kızamıyorum da. Bunu aldım ama başı önemli. Kanka bir şey söyleyeceğim. Bak bunun gerçekten başını vermezsen hiçbir önemi kalmıyor gibi geliyor yani. Anladın mı? Bruce Lee'nin olayı kafasındaki bandana değil miydi ya? Ver artık. Anam çıldıracağım ama. Tamam. Bunu da verdi. Bunu verdi. Bunu verdi. Bunu verdi. Şununla şu başı vermedi ya. Bak bak del delleniyor mu? Vurdum onluyu, geldi başı. Son onluyu. Tak yapma vakti geldi. O zaman tak. Tamam. Harikayız. Şu maskeyi de ver bakayım bana şöyle yüz önce. Ver bakayım onu da. Ver bakayım onu da. Ben de bir dakika, Bruce Lee'nin maskesi vardı. Bir tane daha mı maske satın almış oldum ben acaba? Öyle bir şeyler gördüm gibi oldu. Ya süreliymiş. Şimdi bir süresizini al. Tamam ya oğlum. Arkadaşlar setlerimizi aldık. Gıcır gıcır takılacağız. Hiç merak etmeyin. Şunları da şöyle doksan günlüğüne şöyle bir açalım mı? Gel bakalım kral. Kral bu ne? Bu setimiz var. Benim düşündüğümü düşünüyorsanız çok güzel düşünüyorsunuz bu arada. Benim düşündüğümü düşündünüz değil mi? Benim düşündüğümü düşündünüz. Bu karakteri olur mu bu? Bruce Lee. Bruce Lee'nin ten rengi.
Birazcık beyaz, birazcık şey. Bu olmaz. Bu gitmez buna. Lanet. Bu da olmaz. Riley. Bu olur mu? Bunda Bruce Lee tipi var ha. Yani anca bu. Bunun da saç kesimi uymuyor. Ama gerçi gerek yok. Zaten saçı bizde var. Gel kardeşim kullanalım şunu bir. Hazır mıyız arkadaşlar? Takıyorum Bruce Lee'lerimi. Ağzını aldık. Başını taktık. Vücudunu tattı. Tattık mı? Kattık. E, tattık. E, tamam her neyse.
Şu lafı söyle.
Şapkasını aldık. Elindeki silahını da şöyle yapalım. Elindeki silah da böyle olsun, tamam mı? Her şey harika. Benim düşündüğümü mü düşünüyorsunuz noktasına da gelecek olursak. Şu şekilde. Bak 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 harika duruyor gerçekten. Ee, ama şu ağızlık hiç yakışmadı. Bence Bruce Lee böyle ol... Çok kötü oldu, tamam. Tam katılıyorum arkadaşlar. Kötü oldu biraz. Buraya bir tane çanta bulalım hemen. Bruce Lee'nin giydiği çantalara bak ya. Allah'ım kafayı yiyeceğim. Hiçbir şey bulamıyorum. Ama bunu da takacak halimiz yok. Ama bu da komik durur lan bu. <laughs> Oğlum bunu yapacağım lan, bu çok komik durur, tamam. Bunu yapacağım. Süslemeyi de çıkar. Alınma tarihine göre var mı Bruce Lee'ninki? Yok mu? Tamam çıkar, süslemeyi de çıkar. Süslemesiz Bruce Lee. Tamam mı? Başına bakalım hemen. Buna bu olur. Buna bu olur. Direkt geçiyorum hemen. Arkadaşlar şu an böyle altın sarısı maskeyi de takınca tam bir Bruce Lee oldu. Şunu da taksam maskeli beşler Irak'a dönüyor. Yani çok isterim bunu takmak ama bu birazcık kötü duruyor gibi geliyor. Ya bunu yorumlara yazın. Bence gözündeki maskeyi çıkar, gözündeki banda hiç uydu, uymadı falan filan gibi yorumları yazın abi. Ona göre takıp çıkartırız. Ee, bir de şöyle yapalım. Tak. Yok olmuyor, olmuyor. Bruce Lee'nin gözleri önemli. Gözleri bakıyorum. Evet, Bruce Lee'nin gözleri önemli arkadaşlar. O yüzden bunları hiç takmaya dahi gerek olduğunu düşünmüyorum. O zaman hazırsanız hızlı bir şekilde maçın içerisine geçişimizi yapalım. Aliyancım hatırlıyor musun? Bir önceki videoda insanlara söz vermiştik. Demiştik ki win alacağımız bir video gelecek demiştik. O videonun da bu video olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Hazırsanız hızlı bir şekilde atlayışımızı gerçekleştirelim. Bruce Lee'nin savaş mekanı. Harbiden de öyle zaten. Bruce Lee'nin savaş mekanına atlayalım. Evet. S L R'ımız, bizonlarımız vesairemizi alalım şöyle bir. Tepemize atlayanlarımız var. Şunu şöyle vuralım. Bu arkamıza şöyle vuralım. Ee, öldü zannettim, ölmemiş. Şöyle yapalım. Evet, süper. Süper. Aa harika. Reload. Hızlı, hızlı reload. Tamam. Ben buraya oturdum arkadaşlar. Herkes kendine iyi baksın. Sınırsız limitsiz de mermimiz var. Harika. Vallahi harika. Billahi harika. Tamam.
Tamam. Harika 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 harika. Kit lazım, kit lazım, kit lazım, kit lazım. Ver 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 ver. Şu an mermi durumlarımız bile harika. Harika. Aldık onu da. Uzaktaki elemana da vurmak istiyorum ama buradan beni vururlar diye çok korkuyorum. Çok değil, bayağı korkuyorum ya. Çok da korkmuyorum. Bayağı korkuyorum. Kill kill'dir arkadaşlar. Onları alacağız. Ee, şurada eleman duydum. Şu canımızı basalım, bir fullleyelim kanka. Sonra tepelere tepelere uçacağım. Şu uçma zımbırtım da var abi. Onu bir kullanalım güzelce ne. Evet. Abi şu şekilde pusarak pusarak oynamak ne kadar harika bir şey ya bak. Bak mermimi buldum. Unlimitless mermi harikaydı. Baksana pustuğu yere. Bak bak pustuğu yere bak. <laughs> Allah'ım yarabbim. Kudurursun ya. Kudurmak ne kelime, çıldırırsın ya. Gerçekten etini kemiğini falan ısırırsın. Ee, ben malım bu arada. Gerçekten niye vuramadım? Aa, gerçekten vuramıyorum lan bu arada. Aa, kolsuzum. Arkadaşlar galiba kolsuzum. Diğer agamı duymuyorum bu arada. Diğer agaları duymadım. O adam gitti. Hala burada bir düşman olması lazım. Evet, bu arkadaş gibi. Şuraya geçerken vurur muyum onu? Geçeceğim mi? Geçmeyecek. Muzu fullleyelim bari. Nereye gitti o? Oğlum şu an gerçekten çok mutluyum arkadaşlar. Mutluluğum yüzümden bir yerimden okunuyor olması lazım. O adamı nasıl vururum? Ee, niye korkuyorum biliyor musun? Adamın elinde evet mutant var. Ve şu an kaskım yok diye adam bana sadece öyle bir tane rastgele kafama mermi getirseydi bayağı bildiğin ölürdüm. O yüzden aşırı korktum. Götüm terledi. Ama onu da sorunsuz bir şekilde hallettik. Hızlıca gidiyorum abi. Hı hı. Görmüyorum ya. Neredesiniz? Nerede bu çocuklar ya?
Nereye gitti lan bu? Allah Allah. Görmüyorum. Nereye, bir yere kaçıyor herhalde. Tamam, buradayım.
Allah Allah.
Bu çocuk bana neyle sıkıyordu? Yan tarafımda var düşmanlar. Farkındayım. Şu silahı bir deneyelim artık ya. Silah geldiğinden beri denemiyoruz. Bir deneyelim. üç x'i alalım, takalım. Şunlara da takalım. Ver şunu da. Bakalım neymiş şu silah. Var mı buralarda şimdi? Ateş sesi geldiydi buradan ya. Olması lazım. Kuleye mi gidelim? Kuleye de gidebiliriz. Bak kuleye fişek de düşmüş. Artık burada daha fazla düşman olacağını zannetmiyorum. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Abi selamünaleyküm. Pusan adamlar gelip benim teknemi patlatırlar dostum, değil mi? Bakayım. Umarım patlamaz. Pat! Merhaba. Merhaba Leo. Evet, bunun tepesini deneyelim bakalım. Bunun bir tepesinde evet düşmanlarımız var. Hmm, benim vurduğum adamlar buraya atlamış. O yüzden tehlike çanları çalıyor. Şuraya bir çıkalım bakalım. Kardeşim şuraya bir uçabilir miyim artık ya? Aaaa!
Yeter lan yeter!
Uçamadım. Arkama araba geldi. Ne kadar umurumda bilmiyorum ama. Şu an benim buraya çıkabilmem lazım ya. Tamam. Tutmuyor. Niye tutmuyorsun ya? Tutar mısın? Kanka tutmuyor. Yok. Vallahi tutmuyor. Tutar mı? <laughs>
Anam çıldıracağım ha!
Hı hı. Hazır mısınız? Vurdu. Bir can. Adım kadar eminim bir can. Tamam. Yeni gelen silah bok gibiymiş. İlk defa bir adamla karşı karşıya bu silahla kaldım ve bok gibi olduğuna kanaat getirdim. Boş yere şeyim gitti şu anda. Bir defa geriye dönme şansım boş yere gitti abi.
Çok kötü silah ya. Var mı burada düşman? <laughs> Değil mi? Şimdi bütün her çatı matı doluymuş şimdi. Şuralara bakalım abi. Bak ben burada hızlı bir lootumu atayım. Çok hızlı. Acilinden, seriden lootumu atayım şuradan. Bak tekrar Allah seni kahretsin. Honey Beggar mıdır nedir ne, ne şeyimdir ya. Vallahi millet o silahla gayet iyi taka taka vuruyor. Ben anlamadım yani. O tarafa bir gidelim. O tarafa gitmemiz gereken bazı konular oldu demek ki. Şunu da ver. Şuradan paraları maraları bir alalım abi. Şu uçma olsa keşke. Bak adamı gördüm. Adamı gördüm. Ama hiç uzaktan denemeyeceğim. Skobum yok çünkü. Yere yatıyordu. Şunu bir adıma atacağım. D P daha net gidecektir mermisel olarak. Adam önümde gidiyor, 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 gidiyor. Bot taklidi, bot taklidi. Merhaba. Şu an şey diyor büyük ihtimal, keşke geri dönmeseydim, neden geri döndüm, Allah beni kahretmesin falan diyor olabilir kardeşimiz. Çok haklı bu arada. Bu oyuncu intikama mı geliyormuş, gelsin. Arkadaşlar A C Beggar'ı almam gerekiyor. Evet. Maalesef D P ile oynayamayacağım için A C Beggar almam gerekiyor. Evet, yanıyoruz Fuat abi. Benim A K M A K falan bulmam lazım. Bir de çıkalım abi şundan. Ya gerçekten benim niye bundan canım gidiyor ya? A K, M yedi yüz altmış iki bilmem ne ne bulursam şu an onunla değiştirmem gerekiyor. Soldaki kaldırmada olduklarını zannetmiyorum. Bir Toki'ye bakacağız. Yok galiba. İntikam almak için beni takip eden bir oyuncu var. Wow, tamam alsın. Be- benim de zaten düşman görmeye ihtiyacım var ve düşman göremiyorum. Anlaşırız zaten her türlü. Ee, Pochinki'ye bakacağım. Elimdeki silah var ya, gram güvenemiyorum şu an hala. Hala güvenemiyorum.
Ne oluyor lan?
Hala güvenemiyorum. Niye biliyor musun? Çünkü şu an öylesine falan zevkini öldüğünü düşünüyorum adamın. Ya sanki zaten ölecekti, canı yoktu ve bir tane E S attım öldü gibi geldi. Şu an hala silahın iyi olup olmadığını anlayamadığım için şu an tartışmaya kapalı bu. Kral. Kral sen ben o biz siz onlar. Hı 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 hı. Hı hı. Burada eleman var. Hı hı. Vurur muyum? Vuramadım.
Sollu sollu gideceklerini düşünüyorum ama hiçbirisi de gitmiyor sollu sollu. Ee, üç, iki, bir. Benim oradaki savaşa katılmam lazım şu an. Bununla gidersem ne olur? Tamam. O adamı bombalayarak var ya bütün algılarını kapattım çocuğun. Çocuğun gerçekten bütün algılarını kapattım. Bombadan adam benim buraya uçtuğumu bile duymadı. M dört. Hala güvenmiyorum demiştim. Mermi. Diğer mermi, diğer mermilerini alacağım hemen. Ver şunları. Kitimi basamadım mı? Niye? Adamı gördüm lan bu arada. Şöyle yap. Kanka bu arada güzel pusu yeri ya. Ben sevdim orayı. Adam gerçekten gitti o şeyin içine pusmuş lan. Ben bunu öldürürüm. Hemen şöyle içeriye duralım. Niye hayır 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 hayır? Ben sağ taraftaki evdeyken herkes bana patır patır vuruyor. Ben vurunca <laughs> ah vurma vurma. Evet ben vuruyorum ama sen vurma. Kanka bot taklidini yersen. Önümdeki ağaçlardan bir tanesinde ses var. Net. Hayatımda hiç bu kadar net olmamıştım. Hı hı. Adamın çıkacağı yeri tahmin etmeye çalışmak nasıl ama? He, birkaç I Q.
Çok güzel. Bunun içine yatsam herhalde görmez. Herhalde görünmem ya. Görür mü? Görmez görmez, bir şey olmaz. Güzel. Bunu da aldık. Dedim kanka sana. Bak çimenlerde bir ses duydum dedim. Adam gitti. Çın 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 gitti onu bastı. Neyse artık o. Onun adı onu bastı. yirmi. Geriye kalan sekiz. Boost'umuzu fullleyelim. Kaç paramız var bizim? iki yüz elli. Oha!
Güzel para kanka.
Ee, neyse soran soğan mı? Şu an, şu an sorun değil. Ben kaskımı, zırhımı, yani zırh almak istiyorum bir tane. Bir level zırhla var ya, bunlar beni altımı üstüme getirirler. Netiz zaten bu konuda. Benim o yüzden bir tane zırh bulmam lazım. Zırhı gidip satın alacağım. kırk mıydı otuz muydu neydi zaten. A V M falan satın alamıyoruz diye biliyorum. Bir adamı vurdular mı? Vurmuşlar. Geriye kalan beş. Beni adamdan sayma dört. Tamam. Alan kocaman olmasına rağmen gerçekten bitiyor. Demek ki botsuz güzel bir maçmış. Bot vurduğumu gerçekten hatırlamıyorum. Yok lan vurdum ya. Başta. Tam videonun başında vurduk. Sonrasında bot yokmuş demek ki bak. Geriye kalan elemanları bulmamız gerekiyor. Satın almaya doğru gidiyorum abi. Çok coolsun be ya. Çok cool'um ya. Oha buraya ne olmuş? Arkadaşlar gördünüz mü? Ver şundan. Ee, şundan ver, şundan ver. Çavuş ver bir tane. Oğlum buradaki loot kutuları ne? Hiç bot vurmadık dedikten sonra sona kalan bot gerçekten beni hayretler içine soktu. Ligimiz düşük de değil bu arada. Ligim taç iki. Ha, taç ikiyim yani. Oha kanka ben bu son adamı nereden bulacağım? Son adamı bulursam ödül var herhalde. Aa bir şey soracağım arkadaşlar size. Bu sağ üst tarafa uçarsam ben uçamıyorum artık değil mi? Sağ üst tarafa uçunca aşağıya mı düşüyorum ama? Onu merak ettim. Bak şu an uçmak istemedim. Belki aha buldum lan adamı. G G. Bak ellerimin içi yara oldu. Tableti tutmaktan. Bak tableti tutmaktan elimin içi yara olmuş. Görüyor musun? Netle abi şurayı. Şuraya bak. Elimin artık avucu, avuçlarımın içi tabletin şeyi olmuş. Köşeleri falan olmuş. Şuraya bak. Kıpkırmızı ya. Bak baba Taç iki izledik. Dur lan kameramızı da düzeltelim. Taç iki izlemiştik zaten. Taç iki ligindeyiz ama sonra bir tane adam Sıkış kaçmış araya, yapacak bir şey yok. Güzel. Sizlere söz verdiğim gibi arkadaşlar mükemmel bir winli, çok güzel maçlı videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Şöyle bir spoiler vermek istiyorum. Yarınki videoyu kesinlikle ama kesinlikle izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Yarınki video yani öyle bir açılış yaptık ki video bak. Şu böyle gözümün önünde canlanmaya başladı böyle, oha what the fuck falan olmaya başladı. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.